Buradan da tanımına baktığımızda kişi duygusal ya da fiziksel baskı altındayken ortaya çıkan bir tepki. Bu tanıma göre bunu sıklıkla yaşıyorum diyen var mı aranızda? Evet. 3 kişi. Aha, tamam. 4 artıyor. Evet, o zaman bu problem. Bunu kontrol altına almak gerekiyor.
Hocam sadece sınav için değil, herhangi bir konuda gündelik yaşamda bildiğin halde kaygıdan ve endişeden söyleyemediği oluyor insanın.
Evet, zaten hani genel olarak sınav kaygısı yaşayan birinin de gündelik hayatta da genel olarak kaygılı bir yapısının olmasını bekleriz yani.
Yani.
Hı.
Ben aslında o kadar fazla kaygılanmıyorum ama sınav anında özellikle süre konusunda kaygılanıyorum.
Şimdi belirtileri de önemli. Dediğim gibi hani hangi düzeyde yaşıyorsunuz? Hani bu ilk böyle girdiğiniz anda bir hafif heyecan olup sonra yatışıyor mu sınav anında, yoksa bütün sınav panik haline mi geçiyor?
Hocam diken üstünde oluyorum ben bütün sınav boyunca.
Evet, senin sanırım biraz fazla kaygı düzeyin yüksek.
İçimde diken üstünde.
Kalp atışlarında hızlanma, hızlı nefes alıp verme. Böyle nabzınızı hissedersiniz yani vücudunuzda.
Evet.
Terleme veya titreme, böyle avuç içleriniz terleyebilir. Dilin damağın kuruması, su içme ihtiyacı doğabilir. Mide şikayetleri, mideniz bulanabilir, tuvalete çıkma ihtiyacı hissedebilirsiniz.
Evet.
Baş ağrısı, ishal ve kabızlık, yorgunluk belirtileri, gerginlik, sinirlik hali, yeme alışkanlıklarında değişme, ya çok yeme ya da yemeği biraz reddetme.
Telaş, şaşkınlık, dikkat bozuklukları, huzursuz uyku, kabus görme, yani öyle ki bir gün öncesinden uyuyamazsınız sınava girdiğinizde ve olumsuz düşünceler. Bunlardan çoğunu yaşıyorum diyen var mı? Evet, beklediğimiz gibi. Hani bunlardan birkaçını yaşıyorum öyle.
Yaşamadıklarımı da biliyorum ama.
Sınavla ilgili özel olarak ortaya çıkan kaygıya baktığımızda kötü çalışma alışkanlıkları. Şimdi dediğim gibi bir planınız yoktur, bir çerçeveniz yoktur. Ya işte 2 gün çalışırım, bir gün çalışmıyorsunuzdur. Erteleyerek çalışıyorsunuzdur. Bir plansızlık vardır. Bu sınav kaygısına neden olur. Çünkü sınavda neyi ne kadar yapabileceğinizle ilgili fikriniz yoktur. Görev ve sorumlulukları erteleme, dediğim gibi hani 10 gün önce söylenmiş bir yazılı sınavına bir gece önce çalışırsanız panik olursunuz yani ben nasıl yetiştireceğim diye. Bu da kaygıya neden olur doğal olarak. Ve yüksek kaygı düzeyi gibi. Ya bizim burada amacımız kaygı düzeyini normal düzeyde tutmak. Yani hiç kaygı olmaması da, düşük kaygı da çünkü motivasyonumuzu bozuyor. Yani çalışmaya bizi sevk etmiyor. Ama yüksek kaygı da aynı şekilde performansımızı düşürüyor. Yani başarı için bizim kaygıyı normal düzeyde tutmamız gerekiyor. Sonra yavaşça böyle balonun hani havasını indiririz ya diye bırakın. Sonra 3'e kadar tekrar sayın. Tekrar nefes alıp tutun. Sonra tekrar bir 3 saniye bekleyip sonra 10'a kadar,
Hocam omuzlardan aşağıya bir rahatlama hissi geliyor bu arada yani.
yani evet böyle çok yavaş bir şekilde tutup şey yapıp yavaş bir şekilde bıraktığınızda bir rahatlama geleceğini hissedebilirsiniz. Şimdi çocuklar sizinle bir balon etkinliği yapacağız.
Şuradayım hocam.
Balon şişireceksiniz. Böyle maskenizi kısa bir süre şey yapın, sonra da ağzını bağlayın.
Ben ağzımı bağlayamam.
Bağlarsınız, bağlarsınız.
Hocam patlamaz değil mi ya?
Güveniyorum size. Efendim?
Patlamaz değil mi? Benim fobim var da benim.
Şey, yan patlamayacağını düşünüyorum.
Patlayabilir ya.
Aslında hepimizin birden
Aa
Diğer sınıfta yaptık,
patladı zaten.
olabilir.
patlamadı.
Ben oldu.
Hadi bakalım çocuklar, bir şişirin bakalım.
Ben maskeni aldım.
Kaygınızı balona üflüyoruz.
Hocam ben de mesela.
Zorluyorum seni.
Hocam sonra korkuyorum ben biraz.
Sınavla ilgili kaygı, sınavın size hissettirdiği şeyi balonun üstüne yazıyoruz. Şimdi buradaki toplu iğneleri alacaksınız.
Hocam benimki gözükmez ki. İğneye hocam bunu.
Niye? Üstüne yazdığınız.
Yazmadın mı? Ha, görünmüyor.
Üstüne yazdığınız olumsuz duyguları patlatıyorsunuz. Ayağınızı patlatın. Ayakla değil, size şey toplu iğne. Evet çocuklar, kaygılarınızla ilgili olumsuz duyguları patlatabilirsiniz şimdi.
Ben elimle dedim.
Patlamıyor.
Olmayacağım. Bu konuda görüşmek istiyorsanız benimle bireysel görüşmeler yapabilirsiniz. Dediğim gibi kaygı normal bir duygumuz. Bütün duygularımız gibi öfke, sevinç gibi bir duygumuz. Ama eğer bu çok yüksek düzeydeyse bizde olumsuz bazı şeylere neden olabiliyor. O yüzden bireysel olarak görüşmek isteyen öğrencileri rehberlik servisine bekliyorum. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Peki bu çalışmayla ilgili bir de var mı? Bir iki gözlem. Evet. Evet, yani böyle kendinizdeki sınav kaygısını fark ettiniz mi peki? Evet. Evet, tamam. Dediğim gibi bana ulaşabilirsiniz.